Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Şimdi birinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Birinci soruda yanıtımızı Edirne açmışız. Bakalım ne istiyor bizden? Şekilde birbirine dokunan nötr ve iletken X, Y, Z çubuklarına artı yüklü K küresi yaklaştırılıp sistemden önce Z, bir süre sonra da X çubuğu alınıyor diyor. Buna göre takıl diyor. Tamam, bakalım şimdi. Ee, şimdi ilk önce şunu söylememiz lazım. Buraya artıyı yaklaştırdığımız zaman burada eksiler söz konusu olacak. Burada da en yakında ve en uzakta olacak şekilde bir etkileşimimiz var ya. Böyle yük akışı yani eninde sonunda duracak. Mesela buradaki artık elektron artık bu tarafa doğru gitmek istemeyecek. Niye? Çünkü burada biriken eksilerle burada biriken artılar ona engel olmaya başlayacak. Yani bu eksiler artık gelme diyecek, artılar da artık o tarafa doğru gitme diyorlar. Şimdi böyle dengedeyken bize ne söylediler? Bakın ne diyor? Ee, işte önce Z'yi aldık diyorlar, tamam mı? Şimdi sen Z'yi alıp buradan götürürsen bu yük onun yanına kar kaldı, tamam mı? Mesela artı üç Q diyelim. Şimdi ne oluyor sonra? Şimdi biraz önce bu ortadaki eksiği hareket etmemesini sağlayan nelerdi? Burada biriken eksiler istemiyordu. Burada biriken artılar da gitme diyordu. Kendilerine doğru çekiyorlardı. Şimdi bu kuvvet ortadan kalkınca ne oluyor biliyor musunuz? Bu eleman tekrar bu tarafa doğru, buradaki artılar kendisini çekmediği için harekete geçiyor. Ne oluyor? Ben artık atıyorum kafadan. Şurada bir iki tane daha eksi yapıyorum. İki tane yaptım ya, o zaman Y'nin ucunda iki tane artı olmuş oluyor ve tekrar denge sağlanmış oluyor. Tamam mı? Yani Z'yi aldıktan sonra ekstra bir yük akışı, minik de olsa bu tarafa doğru bir elektron akışı oluyor. E ondan sonra ne oluyor? Bunu da alıyorlar. Bak burada ne oldu? Dikkat ederseniz bu sefer eksi işte beş Q var. Burada da artık artı iki Q var. Yükleri de bu şekilde oluyor benim uydurduğum sayılara göre. Şimdi hangileri buna göre son durumda hangileri doğrudur denmiş. Bir bakalım. Y çubuğu pozitif yüklüdür. Biz miktarları bile karşılaştırıyoruz ama evet doğrudur. Tamam diyoruz. Z çubuğu pozitif yüklüdür. Gitti yani başta zaten ayrıldı artı üç Q'suyla birlikte. X'in yük miktarı Z'ninkinden fazladır. X'in yük miktarı Z'ninkinden fazladır. Evet, bunların hepsi doğru oldu. Bayağı zor soru olmuş bu. Yanıtımız Edirne oldu. Bir daha kontrol edelim. Bir Edirne. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. İkinci sorunun yanıtını Bolu olarak açmışız. Şimdi topraklama ile ilgili olarak minik bir hatırlatma yapalım isterseniz. Bir kere topraklamanın nereden yapıldığı önemli değildir. Bakınız şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Şuradan yaptığımızı düşünelim. Siz şimdi diyelim ki buraya eksiği getirdiniz, tamam mı? Ya da neyse eksi diyelim biz, eksi olsun. Hani ağzımızdan eksi çıktı. Şimdi o zaman ne oluyor? Eksiler buradan, yani bu anahtar kapatıldığı zaman toprağa doğru kaçacaklardır. E burada biz karşımızda artıyı görürüz. Ortası ve hani kabaca söylüyorum ortası ve yani diğer kenar nötr olur.
Şimdi şöyle olsaydı ne olurdu? Yani mesela kablo buradan bağlansaydı da yani anahtar kapatılsaydı ne olurdu? Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Yani sonuçta ben diğer uca kaçıp köşeye sıkışacağıma serbest bir şekilde takılabileceğim toprağa doğru kaçarım. İster yani uçtan yapın, ister ortadan yapın, ister diğer rahat ettiğiniz uçtan yapın. Topraklamanın nereden yapıldığı önemli değildir. Kural şudur. Yaklaşan arkadaş, yani etkiyle bizi etkileyecek olan arkadaşa istediği yükü bir kere vermek zorundasınız. Etkiyle elektriklenmenin gereği olarak vermek zorundasınız. Diğer kısımların tamamı toprak bağlantısı olduğunda nötr olur. Bunu da söyleyelim. Şimdi burada ne söylüyorlar bize? Şekildeki nötr ve iletken K L çubuğuna eksi yüklü bir küre yaklaştırılıyor. Böyle. Buna göre diyor, tamam mı? İşte e, yargılarından hangileri doğrudur? Böyle bir şey oldu. Nötrdü. Şimdi bakın yaklaştırdığında bir kere burada artılar, burada da eksiler oluyor ya. Yani ilk önce yaklaştırılıyor dikkat ederseniz. Sonra anahtar kapatılıyor. Bir anahtarı kapatılırsa deniyor. Şimdi bir anahtarı kapatılırsa biz ne demiştik? Topraklamanın nereden yapıldığının bir önemi yok demiştik. Buradaki eksi yüke ona istediğini verecek şekilde ne yapıyoruz? İşte eksinin karşısında artı olacak şekilde tamam diyoruz. Takılsınlar diyoruz, tamam mı? Yani ama onun haricindeki her yer nötr olur. Bir anahtarı kapatılırsa K ucu nötr. Oo, hayır, K ucu artı olur. L ucu nötr olur. Tekrar ediyorum. Topraklamanın nereden yapıldığı önemli değildir. Etkiyle elektriklenmenin gereği olaraktan nerede neyi vermeniz gerekiyorsa verin. Onun haricindeki her yer toprak bağlantısı sayesinde nötr olur. Bu yanlış oldu. Bir kere K ucu nötr dedi. Evet, bir bakalım diğerine ne diyor? İki anahtarı kapatılırsa K ucu artı. Zaten buradan da yapsan buradan da yapsan öyle olacak. K ucu yaklaşan bu etkiyle elektriklenme yüzünden artı, ortası nötr, buraları nötr olacak. ikiyi kapattığımızda L ucu da nötr olur. Bu doğru. bir ve iki anahtarları kapatılırsa K ve L ucu nötr. Hayır, hayır arkadaşlar. Bakın hep aynı tuzağı kurmuşuz biz burada. Tekrar ediyorum. Bir şekilde toprak bağlantısı var. Tamam, benim nötr olmam gerekiyor. Anladık. Ama yaklaşan bir etki var. O zaman ona da istediğini vermek zorundayım. Nereden yaklaşıyorsa orada ona istediğini vermek demek. Hani eksi ise karşısına artıyı dikmek ya da tam tersi. Onun haricindeki her yere de toprak bağlantısı olduğu için nötr demek gerekiyor. K ve L ucu nötr falan olmaz. Sadece ikiye gider. Yani Bolu olur yanıtımız. Evet, ikiyi de Bolu diye açmışız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Üçüncü sorunun yanıtını Adana açmışız. Nötr içi boş X küresi ile Y ve Z küreleri şekildeki durumdayken Ha iyi, tamam. Bir Y, Z küreleri şekilde eksi yüklü bir cisim X'in içine dokundurulup uzaklaştırılıyor. Bir kere bak. Nötr ve içi boş X küresi diyor ya. Bunlar da ona dokunma durumunda ya sonuçta, dikkat ederseniz Y ve Z. Bunlar sistem olarak nedir? Nötr yani. Şimdi burada ne yapmışlar? Eksi yüklü bir cisim, onu da bir altını çizelim. Eksi yüklü bir cisim X'in içinden dokundurulup uzaklaştırılıyor. Bunu yapıyorlar. E o zaman şimdi onu da bir söyleyelim nasıl oluyorsa. Şimdi buradan geldi. Buradan eksi yüklü, yani ne olacak? Dokunduğu zaman dokunan nötr oluyor. Bu eksi yük dışarıya çıkıyor. Dış yüzeyde tabii ki de eksiler olacaktır. Kim var dış yüzeyde? Z de olayın bir parçası olduğu için o da eksi olur. Bir kere eksi. Ha nedir? Y nötr kalmaya devam eder. O da ayrı mesele. Sonra ne oluyormuş? Daha sonra Y ve Z, Y ve Z eksi yüklü elektroskoplara dokunduruluyormuş. Buna göre elektroskopların yaprakları ile ilgili olarak konuşuyorlar şimdi. Tamam mı? Hangileri yani kesinlikle doğrudur şeklinde bir soru. Y küresi dokundurulduğunda biraz kapanır. Niye? Nötrdü. Tamam mı? Eksi yüklü bir elektroskop var burada. İşte neyse yükü ne yani? Eksi Q. Sen nötr işte neyi getiriyorsun? Y'yi getiriyorsun nötr. E bir parça yükünü vereceksin o tarafa. Dolayısıyla bir parça yük kaybettiğin için de yapraklarda biraz kapanma olacaktır. Y küresi dokundurulduğunda biraz kapanır. Şimdi bu, bu banko yani sonuçta nötr arkadaş, tamam mı? E, geldik Z küresine. Z küresi dokundurulduğunda biraz daha açılır. Burada sıkıntı var. Z de eksiydi. Bakın Z eksiydi. E eksi yüklü bir elektroskoptan bahsediyoruz, tamam mı? Şimdi e, kimde hangi yük var? Kimde hangi yük hangi alana nasıl dağılıyor? Yani bu kürenin üzerindeki yük yoğunluğu ile elektroskopun üzerindeki yük yoğunluğu nasıl bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar tekrar söylediğimiz bir şey var. Bak R yarıçaplı eksi Q yüklü bir küre ile iki R yarıçaplı eksi iki Q yüklü bir küreyi birbirine dokundurduğunuzda bir şey olmuyor. Yani yükünün çok ya da az olmasıyla değil bu olay. Bak burada ne oluyor? Yük bölü yarıçap oranına bakıyoruz. Özür dilerim. Burada da iki Q bölü iki R yük bölü yarıçap oranına bakıyoruz. Buna potansiyel diyoruz ya da yük yoğunluğu diyoruz biz. Şimdi karşımızda küre gibi net bir şey olmadığı zaman, elektroskop olduğu zaman tabii yük bölü yarıçap demek doğru olmuyor. Onun için yük yoğunluğu diyoruz. Eğer yük yoğunlukları eşitse yük alışverişi olmaz. Ama yük yoğunluğu Z'de daha fazlaysa o zaman elektroskopa yük verir. Elektroskopun yaprakları biraz daha açılır. Ama ben bunu bilmiyorum ki işte. Burada sıkıntı var. Burada yapacak bir şey yok. üçü okuyorum. Z küresi dokundurulduğunda biraz kapanır. Ne? Ee, yani bu olmuyorsa bunu nasıl söyleyeceğim ki? Yani burada kendimizi teslim etmişiz açıkçası. Gerçi açıklamamız kuvvetliydi. Yük yoğunluğunu bilmeden kapanır, açılır, aynı kalır gibi ifadeleri kullanamıyoruz. Yani bu ikisi kalır. Kesinlikle doğru olaraktan sadece ve sadece birinci önermeyi söyleyebiliyoruz. Üçüncü sorumuz Adana oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Dördüncü soruda yanıtımızı Adana açmışız. Şekilde yeterince uzakta, hani birbirlerini etkilemiyorlar. Özdeş K L elektroskopları arasındaki S anahtarı kapatılınca elektroskopun yaprakları arasındaki açı alfa biraz azalırken beta açısı sıfırlanıp tekrar yani açılıyormuş. Şimdi burada biraz kayıp var. Burada ise tamamen kapanıp tekrar açılma var. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Bakınız şöyle yaparım ben bunu. Eksi üç Q derim, tamam mı? Buraya da artı Q derim. Şimdi alfa normalde beta'ya göre daha büyük. Bunu kapattığınız zaman sadece eksiler hareket ettiği için bak buraya eksi Q'yu gönderirim. Ne oldu burası? Eksi iki Q'ya düştü. Bu ne oldu? Gelen eksi yüzünden nötr oldu. Yani tamamen kapandı. Sonra bak bir tane daha böyle eksi Q gönderirim. Burası ne olur? Eksi Q'ya düşer. Bu gelen sayesinde biz de eksi Q oluruz. Yani bak ilk önce artı Q'dan nötre, yani tamamen bir kapanma oluyor. Tamam mı? İlk önce. Sonra tekrar açılma oluyor çünkü eksi Q oluyor. Biz ne yapıyoruz? Eksi üç Q'dan eksi ikiye, eksi ikiden eksi bire düşüyoruz. Onun için yapraklarda birazcık kapanma söz konusu oluyor böyle. Şimdi o zaman dördüncü soruda artık önermeleri okuyabiliriz. Elektroskoplar zıt yükle yüklüdür. Bunu zaten başka türlü yapamazsınız. Kapanma açılmanın olabilmesi için yükünün işaretinin değişmesi gerekiyor elektroskopun. Tamamen kapanıp tekrar açılıyor. Yani var olanı yok ediyorsun, tekrar açıyorsun. Onun için zıt yükle yüklüdür deriz. Bu bir. İki, son durumdaki açı beta'dan büyüktür. Yani bunu söyleyemeyiz. Mesela benim şu anda beta ile aynı oldu bak mesela. Tamam mı? Yani ne yük verdiğinize bağlı. Buraya artı Q dedim ya ben. Burada mesela işte artı atıyorum kafadan beş, pardon özür dilerim. Eksi beş Q dersem o zaman işler farklı olur. Yani beta'dan büyüktür demek, küçüktür demek, yani üç olursa yani beta kadar oluyor. Yani bunu bilemezsiniz. E, üçüncüye geldim. K'den L'ye elektron geçişi olmuştur. Ben gerçekten de şansa K'yi eksi kabul ettim. L'yi artı kabul ettim. Onun için K'den L'ye elektron geçişi oldu ama yani ben bunu şununla da yapabilirdim. Burasını artı üç Q yaparım. Burayı eksi Q yaparım. Yine aynı şey olur. Aynı sonucu elde ederiz. Eksiden artıya doğru elektron geçişi olur. Bunun garantisi yok arkadaşlar. Burada da sadece birinci önermeyi banko söyleyebildik. Yanıtımız neye gitti? Adana'ya gitti. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Beşinci sorunun çözümünde karşınızdayım. Yanıtımızı Denizli olarak açmışız. Şimdi görüntü şu. Yani bir kesiti verilen silindirik bir kap var. İletken telle elektroskopa bağlı. Güzel.
Şekilde nötr, içi boş silindir ve iletken telle dışından bağlı nötr elektroskoba artı Q yüklü bir iletken küre. Başta böyle açık vermişiz ama önemli olan buradaki yazıdır. Yani nötr elektroskoba artı Q yüklü bir iletken küre silindirin dışından, bak ilk önce burada dışından bir dokundular buna. Kimmiş bu? Artı Q. Ben buna mesela artı on diyeyim, tamam mı? Ne oldu? Şimdi bu yük dış yüzeye dağıldı. Hoppa, pratikte buradan kablodan elektroskop, gövde, yapraklar herkese gitti. Şimdi bu ikiliye ben diyelim ki artı sekiz verdim. Buradan bu eleman çekti gitti artı iki ile, tamam mı? Böyle bir paylaştılar diyelim. Sonra ne oluyor? Bak sonra eksi Q, eksi Q yüklü, yani eksi Q derken artık eksi on, uydurduğumuz artı ondu ya. Şimdi burada ben de eksi on yani söylemek zorundayım. İletken küre silindirin içinden dokunduruluyor. Şimdi böyle bir eksi onla geldiğin zaman yükünün ne olduğu önemli değil. Orada yük olup olmaması önemli değil. İçeriden dokunan yükü tamamen dış yüzeye verir. Eksi on dokunan da ne olur? Burada artık nötr olur. Bir kere böyle bir şey var. Eksi on dışarıya çıktı. Şimdi kimle karşı karşıya kaldı? Silindir ve elektroskop ikilisinde artı sekiz vardı. Bir de biz ortaya eksi onla çıktık. Ne oldu? Bunlar tokuştu. Eksi ikiye kaldık. Bak bu neyi getirir biliyor musun? Yapraklarda artı vardı ya. Bu ilk önce yaprakları tamamen kapatır. Sonra biraz açar. Niye? Artık biraz diyorum. Çünkü biraz önce sekize göre açılıyordu. Diyelim ki o zaman alfa olsun. Sonra eksi ikiye göre açılacak. O da beta olsun. Tabii ki de alfa beta'dan büyük olur. Böyle de bir şey var. Şimdi artık söyleyebiliriz rahat rahat. Yani şöyle biraz daha gidelim. Hı. Silindir son durumda eksi yüklüdür. Doğru. Bu bir. İkinci küre dokundurulduğunda elektroskopun yaprakları önce kapanır. E, artı sekizden eksi on gelince eksi ikiye döndük ya sistem olarak. Önce kapanır, sonra tekrar açılır. Evet tamam, bu da doğru oldu. üç. Elektroskopun yapraklarının arasındaki açı ilk küre ve ikinci küre dokundurulduktan sonra aynı olur. Hayda. Bak bu yani sonuçta ilk küre dokundurulduktan sonra ve son küre dokundurulduktan sonra yani aynı olur mu? Yani olamaz. Bak yükün artı onun, şöyle diyelim. Artı onun bir kere bir daha söyleyelim. Yani ben bunun yanıtını ne açmışım? beş, yani şey hoşuma gitmedi. Kesinlik belirtebiliyorum da. Kesinlikle diye sormuşuz. Hani üçüncüyü almamışız ama bakın şimdi. Şimdi ben burada artı onla dokundum ya. Bakın şöyle artı onla dokundum ya. Ben kendim iki aldım. Yani küre yani sonuçta büyük bir çoğunluğu silindir ve elektroskop aldı. Ben de ona sekiz demiştim. Sonra buradan sen eksi Q getiriyorsun. Aynı değerde bir yük getiriyorsun. O tamamen dışarıya çıkıyor. Şimdi sen biraz önce artı sekize göre diyelim ki alfa açılmıştın. E şimdi eksi ikiye göre miktara göre bakıyoruz. Beta olacak. Yani alfa beta'dan büyük olacak. Tamam mı? O net. E tokuştular. Eksi iki kaldı. Ona göre de açı oldu. Şimdi elektroskopun yapraklarının arasındaki açı ilk kürede alfa idi. Yani sekize göreydi.
İkinci kürede de kapanıp açıldı ya, neye göreydi? Eksi ikiye göreydi. O zaman da betaydı. Alfa da beta'dan büyüktür, tamam mı? Aynı olur diyor. Hayır, aynı olmaz. Bunun yanlış olduğunu net bir şekilde ifade ettik. Hani tamam yanıtı kurtardık ama Denizli dedik ama yanıtımız da Denizli ama şimdi biz burada yani soruyu kurtardık diye yani sevinmeyelim. Kesinlikle diye niye sordunuz o zaman? Neyi hani bilemiyoruz ki, neyi konuşamıyoruz ki burada? Çok net konuşuyoruz. Bu sorunun hangileri doğrudur diye değiştirilmesi gerekiyor. Onu da bir kabul edelim Umut Hocam diyeceksiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yanıtımız Denizli oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. altıncı sorunun çözümüyle karşınızdayım. altıncı soruyu Bolu diye açmışız. Şekilde yükleri artı iki Q, eksi Q, artı Q olan X, Y, Z küreleri aralarındaki D, iki D uzaklıkta yalıtkan düzlem üzerine yerleştirildiğinde yani Z'nin Y'ye uyguladığı elektriksel kuvvet F oluyormuş. Tepesinde de vektör işareti var. Ona lütfen dikkat, yönüne dikkat et diyor yani. Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvet. Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvet F'ymiş. Bunun da vektör işareti varmış. Ben bir büyüklüğünü şöyle bir alayım. K, Q, Q bölü dört D kare diye de payda yazayım. Bunun F olduğunu söyleyelim. Sonra diyor ki Y küresine etki eden bileşke elektriksel kuvveti bir zahmet bulun diyor. Bir de buradan F üssü var. O da çekecek sonuçta şöyle. F üssünü bir burada bir takılalım, yazalım. Q var, iki Q var, bölü aşağıda da D kare var. Şimdi baktığınızda bu ikisini oranlarsanız K'ler gider, Q Q gider, Q Q gider, D kare gider, D kare gider. bir bölü dört bölü iki, yani burası bir bölü sekiz oluyor arkadaşlar. Yani F üssü dediğiniz şey, F üssünü bir yazalım, sekiz F değerinde oluyor. Şimdi o zaman burası F değerinde, tamam, bu F. Buraya baktığımız zaman sekiz F var değer olarak. O zaman sola doğru galiba bileşke yedi F oluyor. Önceki kuvvete göre yönü dikkate alınan sağ tarafa doğru olanın pozitif F kabul edildiği vektör işareti vardı tepesinde hatırlarsanız. Sola doğru yedi F oluyor. Zaten başka yedi de yok. İşareti de takmamışız. Yanıtımız ne oluyor? Bolu oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. yedinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. yedinci soruda yanıtımız Denizli olmuş. Şimdi burada yükleri ve kütleleri aynı olan iki küre ağırlıkları önemsiz iplerle şekildeki gibi asıldığında iplerdeki gerilme kuvvetinin oranı bir bölü iki oluyormuş. Her şeyleri aynıymış arkadaşlar, öyle söylediler. Ben bunu o zaman artı Q alıyorum. Bunu da artı Q alıyorum. Arkadaşı M alıyorum. Arkadaşı M alıyorum. Şimdi artık bunu yavaş yavaş şöyle bir kuvvetleri gösterelim. Şimdi bir kere burada aşağıya doğru M G var. Bu bir. Artı artıyı aşağıya doğru iter. Elektriksel kuvvet aşağıya doğru iki. Yukarıya doğru T iki onları tutuyor. İplerdeki gerilmeler bağlı olduğu yerden dışarıya doğru gösterilir. Onu da unutmayalım.
Şimdi burada o zaman T iki dediğimiz şey M G artı sonuçta ne oluyor? Elektriksel kuvvet oluyor. Bu bir. Şimdi aynı şekilde burayı incelersek aşağı doğru M G var. Tamam. E, iplerdeki gerilmeler bağlı olduğu yerden dışarıya doğru gösteriliyordu. Aynı T ikiyi burada o zaman böyle gösterebilirim. T ikiyi de böyle gösterdim. Tamam. E, yukarıya doğru ne var? Elektriksel kuvvet var. O da bizi itiyor sonuçta. F E diyelim. E, burada bir de T bir var. Bağlı olduğu yerden dışarıya doğru şöyle yukarıya doğru gösterebilirim. Burada ne yazabiliyoruz o zaman? T bir artı elektriksel kuvvet eşittir M G artı T iki diye yazdım. Bakınız buradan T ikiyi yerine atarsak ne oluyor? Yani şurada şunun yerine şöyle bir ifade edelim. M G artı elektriksel kuvvet yazılırsa eşitliğin sol tarafında da elektriksel kuvvet var. Sağ tarafında da elektriksel kuvvet var. T bir eşittir iki M G çıkıyor. Net. Şimdi sen bana demedin mi? T bir bölü T iki oranı bakınız bir bölü iki. Şimdi T bir zaten elektriksel kuvvetten etkilenmiyor. Onlar kürenin yani işte o cisimlerin ağırlığına eşitmiş. Özdeş demişlerdi. Ben bunu o zaman hani iki M G demek zorundayım. E şimdi bu oranı yani sonuçta sen bir bölü iki çıkaracaksan buranın o zaman dört M G olması lazım. T iki dediğimiz şeyin dört M G olabilmesi için de elektriksel kuvvetin o zaman üç M G olması gerekir ki toplayalım. Buna göre evet buna göre ne oldu işte? E, elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç M G'dir diyor. Denizli diyoruz o zaman. üç M G'dir çünkü. yedinci soruda bu şekilde Denizli oluyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. sekizinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yanıtımız Edirne olarak verilmiş. Her zaman olduğu gibi söylüyoruz. dokuzuncu sınıfın şu andaki müfredatına göre son ünite olan elektrik yüklerinin sonunda elektrik alanla ilgili temel bilgi var. Evet, bunlar konuda var. T Y T'de gelebilir. T Y T'de. Yüklü X, Y, Z cisimler arasında oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre sen bize bunları söyle diyor arkadaş soruda. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir kere burada elektrik alan çizgilerinin birbirini kesmediğini, yamulduğunu görüyoruz. Bunlar o zaman aynı tür işaretler. Yani bu artı ise bu da artıdır. Yön verilmemiş çünkü. Eksi ise eksidir. Yani bunlar aynı işaretli. Ben şimdi artı diye gittim. Burada elektrik alan çizgileri birbirine bağlanmış. Bir elektrik alan çizgilerinin birbirine bağlanabilmesi için bunların zıt işaretli olması lazım. Y'ye biz artı diye sıktıysak o zaman Z de eksi olmak zorunda. Ya da bunları eksi eksi kabul ediyorsanız o zaman burası da artı olur. Yani aynı tür işaretli mi zıt işaretli mi buradan anlayacağız şimdi. X ve Y cisimlerinin yükünün işareti aynıdır. Bu doğru. Y ve Z cisimleri zıt yüklüdür. Doğru. E, dolayısıyla X ve Z cisimleri de bunlar aynı işaretli olduğu için X ve Z de zıt yüklüdür. Bu da doğru. Yanıtımız nereye gitti? Edirne'ye gitti. Çok da zorlamadı bizi. Evet, Edirne'ymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.